Bugünkü dersimiz biliyorsunuz ki saç renklendirme ya da kendimizi değiştirmek istiyorsak renk açısından bu sebepten dolayı boyama yapılır. Yarı kalıcı ve geçici boya olarak hani adlandırıyoruz. Bitkisel boya dediğimiz amonyağı çok düşük olan, hani yarı kalıcı dediğimizde her zaman boya yaptığımız, kendimizde de yaptığımız kahve, sarı da bir ana renk olarak bizde görünür. Hani bunlar sabittir. Uygulamada da göreceksiniz hani boyama tekniklerine, saç nasıl boyanır, nereden başlanılır. Ama biz genel olarak 45 dakikaya hani odaklıyoruz. Çünkü neden? Bazen inatçı beyaz saçlar olduğundan kaynaklı. Eğer ki beyazı çoksa 45 dakika bekletilir ve sonrasında saç yıkanır, şekil verilir. Aynı renkte devam mı edelim?
Bir tık koyu olursa daha güzel olur.
Tabii. Hazırlayalım. Her iki boyadan yarım yarım sıkıp 20'lik oksidan kullanıyoruz. Diplere sürüyoruz önce. Tekrardan ayırıyoruz. Biz bölünelim.
Her saça dip mi yapılır yoksa komple mi yapılır? Ama saç normal düzeydeyse işte kumral tonları ya da saçta tek tük beyaz varsa, saçını koyu istiyorsa koyu renge de boyayabilirsiniz. Halkkent Mercek'te biz cilt bakım uygulayıcısı, saç renklendirme, saç kesimi, protez tırnak, cilt bakım bu tür kursları veriyoruz. Dışarıda maliyeti çok yüksek olduğundan kaynaklı biz bunu ücretsiz veriyoruz. Malzeme bizden. Öğrencilerin sadece kayıt olması yeterli. Burada MEB onaylı belge olaraktan da veriyoruz öğrencilerimize. Tüm kuaförlerde ve güzellik salonunda çalışma imkanları oluyor. Zaten birçok öğrencimizi de yerleştiriyoruz bu konuda da. Kendimiz yönlendiriyoruz kuaföre de güzellik salonlarına.
Güzellik merkezi açmak istediğim için kendimi bu meslekte ilerletmek istiyorum. Kendime ne kadar mesleki beceri kazandırırsam o kadar iyi diye düşündüm. Dışarıda bu eğitimleri almak isteseydim bayağı ücret çıkıyordu ama burada gayet aynı şekilde ücretsiz çok güzel eğitim görüyoruz. Hocamız da zaten çok ilgili. Her sorumuza karşılık veriyor. Bu sektörde devam etmek isteyen arkadaşlar ya da kendini bu sektörde görmek isteyenler gelip katılabilirler. Büyükşehir Belediyesi'ne bu imkanlar için çok teşekkür ederiz.
Tarsus'tan geliyorum. Burası her türlü eğitim veriyor. Saç renklendirme konusunda olsun, diğer yönlerde olsun. Hem sosyalleşiyoruz hem de boya öğreniyoruz. Saç şekillerini, tiplerini, nasıl boyanabileceğini, tekniklerini her türlü öğreniyoruz. Eğitimler, dersler çok verimli geçiyor. Sürekli hani her hafta en az 4 kişinin saçı boyanıyor. Bizler de bunu görüyoruz, bizler yapıyoruz uygulamalı olarak. Hani her konuda bize katkı sağlıyor. Ben gelecekte bu mesleği hedefliyorum. Kuaförlük veya güzellik uzmanlığı.
50 yaşındayım, emekliyim. Saç renklendirme kursuna devam ediyorum. Kişisel gelişim, kendim ve yakın çevremin ihtiyaçlarını gidermek maksatlı kurstayım. Yakın çevremde bayağı bir kesim yaptığım oldu. Yaptığım kesimler beğenildi.